Herkese merhabalar canlarım benim. Hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Eğer beni sorarsanız ben de bugün çok iyiyim. Çok şükür. Evet, e, bugün normal bir vlog yok tabii ki benden. <laughs> Her zamanki bildiğiniz gibi bugün değişik bir vlog çekeyim dedim size. Ee, ki uzun zamandır da vlog çekmiyorum biliyorsunuz. Şöyle farklı bir içerik olsun, en azından haftada bir tane vlog çekelim diye e, düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde devam edebiliriz. Bugün ne yapacağız sizinle beraber? Ee, birkaç gündür kafaya koyduğum bir şey var benim. Şimdi bu akrilik boyayla alakalı. Akrilik boyayla e, gördüğüm kadarıyla hep böyle YouTube'da da görüyorum. Ondan sonra Instagram'da falan görüyorum, böyle fırınlarını boyuyorlar, bulaşık makinelerini boyuyorlar, buzdolaplarını boyuyorlar. Ben de inanılmaz istiyorum ki biliyorsunuz bulaşık makinemin e, kenarı attı artık benim. O beyaz tarafları falan attı. Hatta hemen şöyle size göstereyim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi bakın şuraları falan. Bu benim emektarım zaten, bir on senesi var bu şimdi bunun. E, şöyle alt taraflarını da göstereyim. Bakın şuralardan bakın böyle attı. Şu beyazları falan görüyorsunuz, bakın böyle ellediği zaman böyle çıkıyor. Ve aslında bulaşık makinemden çok çok memnunum. E, şu an değiştirmeyi falan hiç düşünmüyorum zaten. Onun için biz de ne yapalım? Biz bunu yenileyelim. Ama ilk önce şimdi bulaşık makinesini direkt boyayıp da o riski göze alamıyorum. Yapamam, edemem belki falan diye. İlk önce bulaşık makinesinden önce sizinle şeyi boyayalım. Şu gördüğünüz fırını boyayalım. Ben şöyle bir e, kirli bir bezim vardı. Onu serdim altına. Şimdi ilk önce ne renk aldım? Pembe aldım biliyor musunuz? Akrilik boyayı pembe aldım. Pembe. Bilmiyorum, pembenin bana enerji verdiğini düşünüyorum. Şöyle tripoda yerleştireyim size. Enerji verdiğini düşünüyorum. Onun için e, pembe aldım. E, bundan sonraki e, ilk önce bunları bir halledeyim. Ondan sonra da boyam büyük bir ihtimal kalacak. Çünkü bir kilo akrilik boya aldım, pembe aldım. Deniz de dolaplarını boyamamı çok istiyor. Rengini değiştirmemi çok istiyor. Onları da boyayacağım. E, ama onları birkaç gün sonraya falan yaparız sizinle inşallah. İlk önce şu fırını hadi boyayalım. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak. İlk defa yapacağım. Vallahi ilk defa yapacağım. Sizinle beraber yapacağız daha doğrusu. Ne yapalım? Aldığım malzemelerimi de göstereyim ben size hemen. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu yarım kilo olanı. Bundan iki tane aldım. Bu şekilde bir pembe tonu. Pembenin bu böyle biraz daha böyle koyu tonundan falan. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. Ben de pek severim. Beni biliyorsunuz vallahi. <laughs> Çok seviyorum. Ee, bunu aldım. Şöyle bir e, ruloyla yapılıyormuş herhalde. Şöyle bir tane rulo fırçamı aldım. Böyle e, şeye de leğenime de birazcık e, şimdi bu e, neydi bunun adı? Akrilik boya e, su bazlı olduğu için bir tık da su koydum içine, birazcık sulandırmak amaçlı. Çok az bir böyle hafif sulandırdım. Şöyle gördüğünüz gibi çok böyle hani su gibi de olmayacak. Biraz koyu kıvamlı. E, o şekilde. Şimdi Bismillah diyeceğiz. Başlayacağız bakalım. İnşallah yapabiliriz. Hadi bakalım. Allah'ım utandırmasın. <laughs> Şöyle üzerime de çekeyim, üstümde batmasın. Hemen şimdi sizi alacağım aşağıya da. Hep beraber devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle biraz biraz rulomuzu alalım. Tek kat yeterli olacak mı bilmiyorum. Ama yeterli olmazsa iki katlı geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırçayla olduğu zaman iz yapıyormuş. Onun için size tavsiyem rulo ile yapın. Şöyle bir katını geçelim. Tek kat yetmedi gördüğünüz gibi. Şimdi e, üzerine bir kat daha geçtim ben. Yani bir kat daha geçtim. Şimdi kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra üçüncü katı geçeceğim. E, bunun şeylerde, dolaplarda falan iki kat geçtiğiniz zaman yeterli oluyor diye biliyorum. Belki de ben çok fazla sulandırdığım için üç kat geçiyor olabilirim. Onu da bilmiyorum. İlk defa sizinle deniyoruz zaten. Üçüncü katı geçelim. Bakalım nasıl olacak? Yetmezse dördüncü kat gidecek mi? Hiçbir fikrim yok. Birazcık bakalım, bekleyelim kurusun. Ondan sonra üçüncü kata geçelim. Hadi bakalım, şimdi kurudu. Bir üçüncü tur yapalım. Nasıl olacak? Şu an çok merak ediyorum. Rezil olur muyum sizin karşınızda bilmiyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok güzel oldu ya. Kuruduktan sonraki haline tekrar bakarız. Ama bu sefer gerçekten çok güzel oldu. Yani üçüncü kat bence yeterli olacak. Ay çok güzel oldu.
Daha boyayacağım o kadar yer var ki. Ama tabii ki pembe olmayacak. Ben e, deniz dolaplarını pembe istedi diye çok aldım aslında boyayı. Yani bir kilo birden aldım. Buraları da fırçayla yapabiliriz aslında. Çünkü rulo çok fazla şey yapmıyor buralarda. Buraları da fırçayla yapalım en iyisi. Buralar falan battığı için sonra sileceğiz tabii ki buraları. Üzerine de ne yapacağız? Üzerine de cilasını atacağız. Vernik mi diyorlar? Ne? Bir şeysini atacağız üzerine de. Ama hakikaten söylüyorum, çok güzel oldu. Tam istediğim rengi aldı şu an. Yani değişimlere, yani değişikliklere her zaman açık olmak lazım. Bir de şurasını boyayalım. Bittikten sonra her tarafını göstereceğim size. Şöyle hemen fırçamızı da alalım. Şöyle şuraları güzelce boyayalım. Şimdi bu da kuruduktan sonra ne yapacağız? Üzerine cilasını atacağız. Parlak bir görünüm alsın, mat bir görünüm almasın diye. Ben kırtasiyeden aldım. Sorduğunuz zaman söylüyorlar zaten. Akrilik boya yaptıktan sonra üzerine cilasını atacağız dediğiniz zaman istediğiniz bütün malzemeyi veriyorlar. Ben ne kadar aldım onu da söyleyeyim size. Yarım kilosunu elli T L'ye aldım. Ama uygun fiyatları da varmış bildiğim kadarıyla, markası, markadan markaya değişiyormuş. Onun için eğer şey yapmak isterseniz kırtasiyelere, ondan sonra böyle boya satan yerlere falan tabii ki sorup bulabilirsiniz. Ay çok güzel oldu. Aa, bayıldım. Hakikaten çok güzel oldu. Tam istediğim oldu. Şöyle hafif açıklık kalan yerlerini de böyle kapatalım. Ondan sonra kuruduktan sonra da verniğini atacağız. Şuraya bakayım. Burası da gayet iyi durumda. Dur bakalım kurusun bakalım, tekrar bir kat daha isteyecek mi? Bir bakalım ama bence gerek yok gibi duruyor. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> fırınımın son hali. Bayıldım, gerçekten bayıldım. Şimdi tek bir işlem kaldı. Ne yapıyoruz? Hemen üzerine cilasını atıyoruz. Şöyle kabın içine yerleştirdim. Yeni bir tane rulo kafası taktım.
Şöyle birazcık aldım. Bu bize şu an parlak bir görünüm verecek. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Cilasını atmadan mat bir görünümdü. Bir de cilasını atmazsanız üzerine çabuk çizilir. Çizildiği zaman da güzel bir görünüm olmaz. Tekrar boya yapmanız gerekecek. Böyle olması en mantıklısı. Daha da güzel duruyor. Gördüğünüz gibi çok da hoş bir görüntü oldu. Şöyle her tarafına. Hemen ben bunu bitireyim. Bittikten sonra tekrar görüşürüz. Ve karşınızda cilası da bitti. Kurumaya bıraktım şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Kesinlikle her şeyi boyayacağımdan emin olabilirsiniz. Şöyle yan taraflarını da göstereyim. Harika. Yani üç kat gittik zaten. Gördüğünüz gibi üç kat bence tam yeterli oldu. Ben birazcık fazla sulandırdım. Ee, büyük bir ihtimal ondan böyle üç kat gitmek zorunda kaldım. Ama e, bir tık daha az sulandırmış olsaydım büyük bir ihtimal iki kat yeterli olacaktı. Üzerine üçüncü katı da verniklemiş olacaktık. Çok güzel oldu. Ellerime sağlık. E, denemek isteyenler kesinlikle denesin. Çok da e, hoş bir görüntü oldu şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sırada bulaşık makinesi. <laughs> Onu da beraber boyarız inşallah sizinle. Evet, bugünlük de bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim inşallah. Allah'a emanet olun. Tekrar bir sonraki vlogda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.